Başkanım, öncelikle e, bizi burada e, ağırladığınız için teşekkür ediyorum makamınıza. E, ilk sorum şu olacak. Büyük bir seçim süreci atlattınız. Seçim atmosferi nasıl geçti? En iyi, e, dikkatinizi çeken, en zorlandığınız konular neler oldu?
Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Tabii misafir etmek derken Cumhuriyet Halk Partisi herkesin evi. Ülkenin kurucu partisi ve buraya gelen herkes de başımızın tacı. Herkesin de evi. Tabii ki seçim süreci yaklaşık yetmiş gün süren bir süreç oldu. Ve bu süreçte zorlu anları da oldu, güzel yanları da oldu ama en güzel yanı Ataşehir bir birlik beraberlik havası içerisinde seçimi geçirdi. İlçe yönetimi, kadın kolları, gençlik kolları, meclis üyeleri, ittifak halinde ya da dostluk anlamında beraber olduğumuz yerler, siyasi partiler, dernekler, vakıflar hepsi bir kardeşlik ağında, kardeşçe bir seçim atmosferi geçirdi. Ve bu seçim atmosferinin sonucunda da gerçekten örgütümüz çok çalıştı. yüz otuz beş bin ev ziyareti yapmışlar örgütümüz. on beş temsilcilik, bir koordinasyon merkezi, iki mobil ekip, saha ekipleriyle birlikte ciddi bir çalışma yürüttüler ve Ataşehir'de biz iki bin, son iki bin on dokuz seçimine kadar yerel seçimlerde en fazla attığımız oy farkı on altı binde. Bu seçimde elli üç bine çıktı. on sekiz meclis üyesi bugüne kadar en fazla çıkarmışız. on sekiz artı dört. Bu seçimde yirmi bir artı dört meclis üyesi çıkardık. E, tabii bu Celal, Celal'in, e, Onursal Başkan'ın, e, Ekrem İmamoğlu'nun sadece başarısı değil.
Bunun en büyük etkisi nedir onu soracaktım. Şimdi büyük bir fark var. Bu İstanbul genelinde yeni ilçeler de aldı C H P.
Evet.
Sizce bunun en büyük etkisi ve katkısı nedir?
Ya tabii şunu en başta söyleyeyim. Örgütümüz çok çalışkan bir örgüt. Ee, çok ciddi şekilde çalıştılar. Biliyorsunuz bu iki bin yirmi üç seçiminden sonra umutsuz bir hava vardı. Ee, ama özellikle Ekrem Başkan'ın söylemleri, çalışmaları, e, burada belediye başkan adayımızın çalışmaları, söylemleri, partideki gençleşme hareketi e, bir nevi umut noktasında da çok e, ciddi bir çıkış noktası yarattı. Biz Ataşehir'de yaklaşık bin sandığımız vardı. Bin sandığımızın hepsi görevlilerimizle doluydu. Sahada çok ciddi bir çalışma ekibi vardı. Tabii ülkedeki gerçeklikler de yadsınamaz. Yani ülkede çok ciddi bir ekonomik kriz de var. yirmi yirmi beş yıldır vatandaş da artık AK Parti iktidarının yönetememesinden, ekonomiyi bu kadar yerin dibine sokmasından, beceriksizliklerinden sıkıldı. Vatandaş da sıkıldı ama sadece tek etken bu değildi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayları, gençleşmesi ve halka umut olarak yansıması da vatandaşla karşılık buldu. Biliyorsunuz seçime katılım oranı düşüktü. yüzde yetmiş sekiz düzeyindeydi. Ee, ama yüzde seksen yedi Katılım olduğu dönemden daha yüksek bir oy aldı Cumhuriyet Halk Partisi. En azından Ataşehir düzleminde. Ee, dediğim gibi buradaki başarı da örgütün, tüm arkadaşlarımızın özverili çalışmaları. Dediğim gibi burada sadece kişilerin değil, Celal Başkan'ın, Onursal Başkan'ın, Ekrem Başkan'ın başarısı değil, tüm örgütün hep beraber bir arada ayrım yapmadan bu süreci birlikte yönetmesiyle oldu. Şimdi de dediğim gibi genç bir başkanımız var ve Ataşehir'e daha önce yapılan güzel hizmetlere artı koyarak devam edeceğini düşünüyorum.
Başkanım, yaklaşık iki ay bulacak yeni başkan seçildikten sonra çalışmalarına. Sayın Onursal Adıgüzel'in otuz bir Mart'tan sonra belediye başkanı olduktan sonra çalışmalarını nasıl görüyorsunuz? Vatandaşlardan gelen tepkiler nasıl?
Şimdi şöyle söyleyeyim, gerçekten genç bir başkan adayımız var, otuz dokuz yaşında. Toplumla iç içe. Tabii Onursal Başkan daha önce bir milletvekili kariyeri olduğu için sadece Ataşehir'den değil, Türkiye'nin her tarafından ziyaret etmek isteyen, bağlantılarıyla, ilişkileriyle, eski genel başkan yardımcıları, milletvekilleri, e, ciddi bir randevu trafiği de tabii ki var. Bu da çok doğal. E, tabii bunun ötesinde de sadece randevularını alan değil, sahada da işte dün bir okuldaydı gördüğünüz üzere. Daha önceki gün bir yaşlı teyzemizi ziyaret ediyor. E, beraber sağlık merkezlerini yakın zamanda ziyaret ettik. Birçok alanda hem sahada ne oluyor bitiyor, hem yeni kadrosunu oluşturuyor belediyede, çünkü e, biliyorsunuz belediyede üç bin personel var, geniş bir yapı.
Evet.
on yedi mahallede hizmetleri, ağları tanımak da bir zaman istiyor. Ama bunu ekibiyle birlikte son derece dengeli ve uyumlu bir şekilde götürdüğünü düşünüyorum. Tabii aksaklıklar da zaman zaman olabilir. Ki geçen özel kalem müdürüne sordum, iki bin üç bine yakın görüşme randevusu var. Yani bir insan günde en fazla yirmi otuz kişiyle görüşebilir. Bu da ciddi olarak hani görüşen, görüşemeyen de bir e, serzeniş durumunu da getirebiliyor ama bunlara da bıkmadan, usanmadan süreç içerisinde notlarını alıp, görüşerek, sorunlara çözüm bularak ki ekibiyle de birlikte, başkan yardımcılarıyla, müdürlerle birlikte sorunlara çözüm bulan bir anlayışla gidiyor. E, biz de sahada bunun yankılarını güzel bir şekilde alıyoruz. Genç bir başkan adayı olmasının, e, hizmet noktasında yenilikler getirmesinin güzel yansımalarını alıyoruz.
Başkan, bir de son günlerde bir tartışma konusu da oldu. otuz bir Mart'tan sonra çok sayıda e, çalışan işten çıkarıldı deniyor. Bu işin gerçeklik payı var mıdır?
Yani şöyle söyleyeyim, e, merkezi idareler, merkezi konumda olan arkadaşlar bazı e, tasarruf tedbirleri ya da bunun gibi konuları yapabilirler. Bunların bazen olumlu yansımaları olur, olumsuz yansımaları olur ama şunu atlamamak gerek.
Ülkede ciddi bir yoksulluk var. E, ciddi bir işsizlik var. Bunun da tek sorumlusu merkezi hükümettir. Az gördünüz, bir tasarruf tedbirleri planı yaptı. üç sene boyunca eleman alımlarını emekli olursa serbest bırakan, yatırım programlarını üç sene öteleyen birçok yatırım planını, işte onun dışında belediyelere gelen ödeneklerde kesintiler yapan yüzde on, yüzde on beş, yani belediyeye gelen ödenekte kesinti yaparsa yüzde on beş, yarın belediyeler personel maaşını bile ödemekte zorlanacak bir duruma evrilecek. E bu da yarın ne getirecek? Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri çalışmaz hale getirmek. E nasıl bunlar dört yüz dört yüz elli belediye aldı, nasıl ekonomiden kısarız, e, İller Bankası'ndan gelen ödeneklerini kısarız diye merkezi hükümetin kendince engelleme politikalarının bir ürünü olduğunu düşünüyorum. Ben ilk seçildiği gün bunun merkezi hükümetin bu kısıtlamaları yapacağını düşünüyorduk. Tabii belediyeler de bunları bir planlamada gitmesi gerekiyor. Yarın personele maaş ödeyemez hale gelirse ya da belirli anlamlarda sıkıntılar çekerse belediye daha büyük krizler getirecek. Bu anlamda da e, yeni gelen idarelerin kararına saygı duymak zorundayız. Tabii ki e, eleman alımıdır veya isteriz ki biz beş bin, on bin, yirmi bin kişi belediyelerde çalışsın isteriz. Ama böyle bir konu ekonomik düzlemde e, çok gerçekçi durmuyor. E, İlçelere bile beş bin, on bine varan iş talepleri geliyor. Yani biz belediyeye, Ataşehir Belediyesi'ne tüm çalışanlarını işten çıkarıp dört defa daha üçer bin kişi alsak yine işsizliği bitiremiyoruz. İşsizliği bitirmek için ülkenin üretmesi lazım. Mesleki teknik liseleri çoğaltması lazım. Halkın üreten, çalışan bir modele eğitim sisteminde geçmesi lazım. Onun dışındaki çözümler anlık çözümler oluyor. Dediğim gibi yarın belediyeleri maaş ödeyemez hale getirmeye çalışan bir merkezi sistem var.
Başkan, bir de e, iki Haziran'da kadın kolları seçimi var. İki tane aday var.
Evet.
Seçim süreci için ne söylemek istersiniz? Mevcut biliyorsunuz kadın kolları başkanınız aday olmadı. Neden aday e, olmadı?
Evet.
Bize bir açıklama yapar mısınız?
Tabii Seval Başkan'a bunu iletiriz ama hani kendinde sormanızda faydası var. Çünkü hani ben başkasının adına bir sözcülük yapmam çok doğru olmaz. Ama şunu diyebilirim. Dört buçuk yıldır çok çalışkan, başarılı bir kadın kolu başkanımız vardı. Biz çok uyumlu çalıştık. Tüm arkadaşlarımızla. Yönetimde şu an olan, önceden olan kadın arkadaşlarımız çok büyük özveriler sağladı. Şimdi iki tane partimizde genç, çalışkan ve partimize çok önemli hizmetler etmiş. Ee, özellikle yardım çalışmalarıyla tanınan Didem Kadriye Bozdağ arkadaşımız aday. Kendisini ve tüm ekibini tebrik ediyorum. Yine özellikle deprem dönemi çok katkıları oldu. Mahalledeki çalışmalarda temsilcinin açılmasında Hülya Çiçek kardeşimizin çok emekleri, destekleri oldu. O ve ekibi aday. Onlara başarılar diliyorum. Ben şöyle diyorum. Erkekler biraz kendi işlerine baksın.
Kadınlar demokratik bir şekilde yarışsın diyorum. Bu anlamda da ilk gün iki arkadaşımız da buraya geldi. Ben kadın kolları başkanlığı seçiminde tarafsız olacağımı, ilçe başkanlığının kucaklayıcı bir rolde olması gerektiğini arkadaşlarımıza ilettim. Ve bu bağlamda da gelip bize konuşan, danışan tüm kadın arkadaşlarımıza da şuna diyorum. Kadınlar kendi kararlarını kendileri versinler. Erkekler her işe burunlarını sokmasınlar diyorum. Bunu söylediğim için bazen tepki de alıyoruz. Bazı noktalarda konuları da söylüyoruz ama şöyle bir şey var. Kadınlar gittikleri yerleri güzelleştiriyorlar ve oldukları yerlerde de sahada, sandıklarda, birçok çalışmada esas lokomotif oluyorlar. Ve bu bağlamda da en güzel kararı verebilecek de kapasitedeler. Ben bu bağlamda geçmiş dönem Kadın Kolu Başkanlığımızı yapan Seval Düzenli'ye ve tüm görev alan arkadaşlarına özel bir teşekkür etmek istiyorum. Yeni yarışan iki arkadaşımıza da başarılar diliyorum. Yeni biri de aday olabilir. Olacak varsa ona da başarılar diliyorum. Ama dediğim gibi altı bin beş yüze yakın kadınımız o gün gidecek Ataşehir'de demokrasi örneğini bir arada, birlikte bir seçim yapacaklar. Ve şu iki adaya da şunu özellikle bahsettim. Kaybeden adayı da kucaklayarak bu seçimden çıkacağız. Ve bir arada halkın iktidarını kurmak için çalışan kadroları hep beraber seçmiş olacağız.
Başkan, bir de pazar günü Ankara'da bir emekliler e, mitingi var.
Evet.
Bu konuda ne söylemek istersiniz? Emeklilerin durumu, emeklilerin aldığı maaşı, e, genel başkanın bu konularda e, sözleri vardır. Siz ne eklemek istersiniz?
Yani şöyle bir şey, emekliler artık yani yaşam seviyesinin altında bir maaşla döngülerini yapmak zorunda kalıyorlar. Yani Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ilk seçildiği zaman İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bir simit çay hesabıyla hep hatırlarız. Artık geçinemiyor diyorlardı insanlar. Bugün o simit çay hesabının bile tutmadığı bir düzleme evrildi yirmi yirmi beş sene sonra. Uzaya çıkacaktık, pazara gidemez hale geldi. Vatandaş, emekli ve biz de Cumhuriyet Halk Partisi olarak şu an muhalefette olduğumuz için bunu dile getirmek için pazar günü Ankara'da saat ikide bir eylem hazırlığındayız. Ataşehir örgütümüzden de emekliler, vatandaşlarımız Ankara'ya gideceğiz hep beraber. Gelmek isteyen vatandaşlarımız varsa da ilçe başkanlığına beraber gitmek için başvurabilirler. Sesimizi orada haykıracağız. Çünkü insani düzeyde yaşayacağı noktayı artık yaratamıyor emekliler. Bütün ekonomik kısıtlamalar emeklilere, bütün ekonomik kısıtlamalar yoksullara.
Zengin iş adamlarının vergi borçları siliniyor. Tüm yük emeklilere ya da yoksul emekçi halkın sırtına vurulmaya çalışıyor. Bu bağlamda da biz dediğim gibi pazar günü Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in katılımıyla birlikte Ankara'da emekliler için sesimizi yükselteceğiz. Ve her alanda da yarın iktidarda geldi mi de onların en iyi şekilde yaşamlarını, bu çünkü onlar bu vatana, yurda borçlarını, primlerini ödeyerek uygun, doğru bir vatandaş olarak sunmuşlar. Bugün de devletin onlara kucaklayıcı olması gerekiyor diye düşünüyorum. Dediğim gibi biz pazar günü saat ikide Ankara'da emekliler için sesimizi yükselteceğiz ve tüm emeklileri de bekliyoruz.
Peki başkanım, otuz bir Mart yerel seçimlerde emeklilerin büyük etkisi olduğunu düşünüyor musunuz?
Yani emeklilerin bugüne kadar neden etkisi olmadığını belki düşünmek lazım. yirmi sene sabrettiler, artık sabır taşı çatladı. Keşke daha önce çatlasaydı da bu durumlara gelmeseydi. Yakın zamanda bir seçim vardı ki o zamanki adayımız da Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun emeklilere vaatleri çok açıktı. Belki çok inandırıcı olmadı ama belki onlar da bunun cezasını çeken noktada oldu ve cezayı da ilk yerel seçimlerde hükümete kestiler. Hükümet çünkü emekliler sayesinde kazandığı seçimi onlara bir geri dönüş yapamayacak kadar acımasız olduğunu da gösterdi. Ki bugün ekonomik tedbirler, tasarruf paketleri ve bunun gibi konumlar nedense hep emeklilerin sırtına biner halde. Biz dediğim gibi iktidara geldiğimiz zaman emeklilerin de rahat bir nefes alacağı bir ülke haline buraya getirmek için çabalayacağız.
Başkanım, son olarak e, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben şunu söylemek istiyorum. Ataşehir'de genç otuz dokuz yaşında bir belediye başkanımızla geçen dönem on beş sene yöneten Ataşehir Belediye Başkanımız Baktayı Gezdi'nin yaptıkları hizmetlerin üstüne daha güzel hizmetler koyarak burada hizmetlerimize devam edeceğiz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Sayın Ekrem İmamoğlu ile birlikte Ataşehir'e birçok hizmet etmek için iki gün önce de biliyorsunuz burayı ziyaret etti. E, belediye başkanımızla birlikte birçok projeler konuştular. Burayı daha yaşanılabilir, daha çok metro hizmetlerinin geldiği ve birçok hizmetin burada e, arttığı bir düzleme evirmeye çalışmaya çalışacağız. Yine Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'le de birlikte iktidar yolunda, iktidar mücadelesinde halkımızın umudu olmak için çalışmaya devam edeceğiz. Bu bağlamda da Ataşehirliler müsterih olsunlar. Burada çalışan, üreten kadrolar artarak devam edecek. Bugün de sizler sağ olun. Buraya misafirimiz olarak geldiniz. Her zaman tabii bu kapılar tüm vatandaşlarımıza açık. Hoş gelmişsiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Bize de zaman ayırdığınız için teşekkür ediyoruz başkanım.